Herkese merhaba Paris'ten. Şu anda Bahar'la beraberiz. Aslında biz bir grubuz ama Bahar Akıncı ile birlikte stada doğru gidiyoruz. Paris metrosundayız. Niye? Çünkü aa, çok mu alışmışsın? Bakayım. Bence çok güzel olmuş. Çünkü neden? Ben kırmızı rujum, sen kırmızı küpelerinle. Bu gece nereye gidiyoruz Bahar'cığım?
Yarı final maçına gidiyoruz. Filenin Sultanları, aşırı heyecanlıyız.
Süper heyecanlıyız hem de. Metrodayız şu anda. Paris metrosunda. Kaç durağımız var?
Altı durak sonra ineceğiz ve stadın önündeyiz. Paris bu sene e, acayip iyi hazırlanmış. Yani bu e, olimpiyatlara çok iyi hazırlanmışlar. Trafikten kurtulduk, metrodan kurtulduk.
Trafik falan yok çünkü insan yok, insan.
Bir saniye, güvenlik çok iyi.
Duymuyoruz.
Güvenlik çok iyi.
Güvenlik diyor, çok iyi diyor. Neyse gidelim, orada anlatmaya devam edeceğiz. Evet, Paris metrosundayız. Şöyle göstereyim. Hangi durakta ineceğiz? Porte de Versailles. Evet. Porte de Versailles'da ineceğiz ve orada hemen zaten e, salon var. Salonun karşısındaki kafede bütün Türkler toplanmışlar e, ve orada maça hazırlanıyorlarmış. Onların yanına gideceğim. Paris metrosundaki yolculuğumuz devam ediyor. Üç durağımız kaldı. Size haftalık bir metro bileti göstereyim. Şöyle bir şey bakın. Île-de-France. Normal koşullarda bu bilet aslında böyle haftalık olarak otuz euro muydu?
otuz euroydu. otuz ya da kırk euroydu. Şu anda yetmişe çıkarttılar bir haftalık. yetmiş euro.
Haftalık bir metro bileti yetmiş euroya çıkmış vaziyette. Günlük sadece tek yön gitmek isterseniz o da bir nokta altı euro falandı. Şimdi dört buçuk euroya çıkmış vaziyette. Paris'in her köşesinde aynı fiyat farkları var. O nedenle Parisler kenti terk etmiş durumdalar zaten. Sadece spor severlere ve bizim gibi gazetecilere, olimpiyatı izlemek için gelenlere kaldı Paris. Bir de Paris nasıl temiz, nasıl temiz. Metro pırıl pırıl. Ben hiç Paris'i bu kadar temiz görmemiştim.
Ben uzun zamandır Paris'te bu kadar polis görmemiştim. Hiç yoktu.
Bir de o var tabii, her taraf polis dolu. Neyse, seyahat devam ediyor. yetmiş euro. Evet, şimdi buradan çıkacağız. Çıktığımız zaman zaten voleybol e, yarı final ve final maçlarının oynandığı salonun hemen kapısının önüne çıkmış olacağız. Onun tam karşısında bir kafe varmış. Günlerdir bana buradaki Türkler yazıyorlar. Ee, Özlem orada buluşuyoruz maç öncesi, sen de gel diye. Bakalım nasıl bir kalabalık olacak. Böyle bir ortam, herkes elinde bilet uygulaması. Bir kavşaktan diğerine salonlara doğru yönlendiriliyor. Tabii birçok venue var Paris'in çeşitli noktalarında. Her branşın müsabakasının ev sahibi olan mekan farklı. <laughs> Burası ama galiba aynı anda beş müsabakanın falan olduğu bir yer. Şu abiye bir soralım.
Excusez-moi, voleybol?
Volleyball, this way.
This way. This way. This way. This way. Hadi o zaman this way.
Bir şey
Bahar, yürü yürü gel bir yandan yürüyelim. Baksana bu kalabalığa. Bir yerden çıkıyorlar. Bak şurada bir salondan çıkıyorlar insanlar. Biz de o yöne doğru yürüyoruz.
şuraya doğru gidiyoruz.
Nereye doğru yürüyoruz hayatım?
Biz de Dom'a doğru buraya gidiyoruz. Biz muhtemelen bir
Ha, ama onun karşısında bir kafe var dediler. Gel bir şu karşıya geçelim bir bakalım.
şurası.
Türkler oradan.
Ee, muhtemelen Brezilya Amerika maçı bitti şimdi, voleybol maçı.
Ha doğru, o da ağlıyor şu an.
Evet, oradan da saat sekizde bizim maç başlıyor İtalyan milli takımıyla.
Bir şey soracağım. Bizim bu e, az önce yol gösteren abiler, ablalar, onlar bir kim onlar sence?
Şimdi şöyle, emekli Parisliler e, bir e, komiteye üye oldular ve o komitede gönüllü olarak e, bütün olimpiyat boyunca çalışıyorlar ve mavi e, pembe gömlekler, tişörtler giyip gelenlere bu şekilde yol gösteriyorlar. Çok tatlılar.
Emekli Parisler, E Y T'li Parisler.
Evet. Evet. <laughs> Ama onlar gerçekten emekli.
Gerçekten emekli peki. Ben sırtında Türk bayraklarıyla birilerini gördüm. Gel hemen yakalayalım Türkleri.
Tamam.
Böyle bir ortam, öğrenciler var gördüğünüz üzere bu gönüllü işi yapan, oradan oraya insanları yönlendiriyorlar. Türkleri arıyorum. Demin Türk bayraklarıyla yürüyen insanlar gördüm. Bahar! Bahar! Ha, bir de tabii böyle birbirinizi kaybetme ihtimaliniz var bu kalabalıkta. Neyse bir karşıya geçmeyi deneyelim bakalım. Şu anda Paris'in en kalabalık kavşağı burası büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi insanlar akın akın karşıya geçiyorlar. The Dome burası, voleybol maçlarının yapıldığı salon. Bu salonda az önce Brezilya Amerika maçı bitti. Dolayısıyla Brezilya ve Amerika bayraklı taraftarlar görüyorsunuz. Her taraf güvenlik görevlileri, polis, asker, bütün Paris bu vaziyette. Birçok yerde bariyerler var. Ve şimdi de bizim maçımızın başlamasına üç buçuk saat kaldı. O maçı izlemek için biz de Dom'un önüne geldik. Türkler şu kafelerde takılıyorlarmış seyirciler. Bakalım bakalım kimler burada. Merhaba, işte buldum Paris'te.
Merhaba.
Harika bir Türk grup gördüğünüz üzere. Şahane formalarıyla. Vay süper ya. Oo, bayrak mükemmel. Onu görebilir miyim ya, bir dakika. Onu görmem lazım gerçekten. Mükemmel, siz de aynı.
Kazanmak için geldik.
Süper. Gerçekten sadece maç için mi geldin?
Tabii, tabii maç için geldik.
Peki bütün bir aile mi, grup mu olarak geldin?
Grup olarak.
Harikasınız. Ne diyorsunuz? Kızlar efsane oynuyor ama.
Bakalım göreceğiz, kazanacağız inşallah.
Brezilya Amerika'yı izlediniz mi?
İzledik ama bu maç bizim. Bugün sekiz sekiz sekiz, maç da sekizde.
Yani böyle bir gezegenler falan bir durum. Kesin katılıyorum. Evet, kesinlikle katılıyorum. Çarpıştırıyoruz ve başaracağız değil mi? Türkiye'nin kadınları. Evet, siz de siz de. <laughs> Harikasınız. İyi bir maç olsun. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Ya hiç alışık değiliz ya sizi böyle canlı görmeye. Her gün izliyoruz ama Fatih Bey'le her gün izliyoruz ama size.
Aa yok artık. Niye ben canlıyım her gün? <laughs>
Şu an şok oldum. <laughs> Ne diyeceğiz bilmiyoruz.
Harikasınız. Türkiye'den mi geldiniz, burada mı yaşıyorsunuz?
Türkiye'den geldik.
Türkiye'den geldik.
Maç için.
Maç için geldik.
Evet, maç için.
Bana bir alacağız gibi bir duygular geliyor.
Ya inşallah ya. Çok üzülürüz yoksa ya.
İnşallah alırız. Çok inanıyoruz, çok istiyoruz.
Alırsak kalıyoruz zaten.
Almaya geldik.
Kalıyoruz zaten. Finalde de buradayız. Almazsak ama ağlaya ağlaya gideriz.
Aldınız mı biletinizi?
İnşallah alırız. Almadık.
Ha,
Şey maçtan sonra çıkıyor ya o
Biletler henüz
ha doğru bilet.
yüzden.
maçtan sonra açıldı.
Siz nasıl giriyorsunuz <laughs> maçlara?
Nerede? Nereden geldiniz? Nereden geldiniz?
Ben İstanbul'dan geldim.
İstanbul'dan gel.
İstanbul'dan geldim.
İstanbul'dan geldiniz. Hadi bakalım o zaman her türlü.
İnşallah alırız ya.
İnşallah.
<laughs> Kırmızı.
Oo! <laughs> Beyaz.
Beyaz.
Kırmızı.
Beyaz.
Ay bunu da yaptık ya Paris kafelerinde. <laughs> Peki, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Afiyet olsun. Bir grupta burada var ama bize merhaba derler mi bilmiyorum. Afiyet olsun. Merhaba. <laughs> Merhaba, merhaba. Evet, takımımızı desteklemek için gelenler. Siz nereden geldiniz efendim? İstanbul. Peki. Ne? Oo, Sayın Hocam merhaba, nasılsınız? Afiyetler olsun. Merhaba.
Ailecek biz de heyecanla bekliyoruz maçı.
Harikasınız, harikasınız. Ne diyorsunuz? Alacak mıyız bu maç?
Kesinlikle.
Yes.
İtalyanları geçen maçta tuzağa düşürdüysek bu sefer inşallah yapacağız bu işi.
Hadi inşallah. Siz de ne diyorsunuz?
Alacağız tabii ki.
Sen ne diyorsun? Nasıl sen söyle. Alırız. Totem yapalım, bir şey yapalım, ne yapalım? Sen kırmızı de ben beyaz diyeyim veya bunun gibi bir şey yapalım. Kırmızı. Yaşa be. <laughs> Peki. Bol şans diliyorum. Keyifli bir maç olsun. Sağ olun. Evet, kafelerde yürümeye devam. Aa! Aa, inanmıyorum. Bir arkadaşımıza daha rastladık. Var mı böyle bir şey? Pınar'cığım merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Ne zaman geldiniz?
Dün geldik biz. Siz ne zaman?
Maç için mi geldiniz?
Maç için geldik tabii ki.
Gel gel, trafiğe sıkıştı bütün Türkler burada.
Kız, kızlarımızı bırakır mıyız yalnız? Biz de geldik.
Harikasınız. Peki ne diyorsunuz? Şansınız var mı? Herkes birbiriyle merhabalaşıyor. Merhaba, merhaba. Bildiğin İstanbul gibi olmuş burası yani. Türkiye gibi muhabbetler devam ediyor. Merhaba efendim, merhaba, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? <laughs> Evet.
Valla İstanbul'da görüşemediklerimize Paris'te görüşüyoruz galiba.
Evet, görüyorum her taraf Türk bayrakları olmuş.
Her taraf Türk.
İnşallah maç da güzel geçer.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Canım benim.
İnşallah.
Ay ne dediniz?
İnşallah. Maçtan sonra parti inşallah.
İnşallah.
<laughs>
El, bu ne bu? Şu ne?
Bir dakika, benim onu görmem lazım. Aa yok artık. Aa inanmıyorum, şahane. Görüyorsunuz şu anda bildiğin Paris'in en işlek caddesinin kafelerindeyiz ama hepimiz ortalığı fena halde tıkamış durumdayız. Süpermiş ya. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi maçlar olsun. Evet, sokaklarda yürümeye devam ederken... <laughs> Nasıl yani ya? <laughs> Ya bütün Paris bu vaziyette, yemin ederim. Ay tişört de yıkılıyor bu arada, onu da söylerim <laughs> yani. Hani tabii biraz voleybol şey ama olur olur ya, olur güzel. Hey yo! Buradaki herkes Vargasçı mı?
Evet.
Ha? Süper. Ebrarcı,
Ebrar Vargas, evet.
Edacı, Handeci, değil mi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, makyaj nasıl bir şey ya?
Destekliyoruz, evet.
Bir göreyim. Oo çok tatlı. Wow, yıkılıyor. Sizinkilere bakayım. Kendiniz mi yaptınız?
Evet.
Neyle yaptınız?
Keçeli Kalem metro istasyonu.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi elimizdeki imkanlarla.
Ha, keçeli kalemle mi yaptın bu makyajı? E nasıl silinecek bu bebişim?
Silinesi hiç önemli değil. Hiç önemli.
Kalsın.
Takımı destekliyoruz yani.
Ay, böyle bir şey olamazdı. Size de bir tane yapalım dermiş. <laughs>
Fenerbahçe cool takılıyoruz.
Evet, süper süper. <laughs> Seyrettiniz mi Brezilya Amerika'yı yoksa
Yok, dışarıdaydık. Şimdi geldik daha.
Şimdi, şimdi bitti zaten burada.
kızları seyredeceksiniz?
Amerika.
Amerika.
Amerika mı aldı?
Amerika üç iki. üç iki.
Ha, Amerika aldı. Evet. Bu ara bir kapkaçlar falanlar varmış.
Evet evet.
Evet evet, dikkat etmek gerekiyor.
Özlem Gürses.
Kim? Özlem Gürses.
Değil mi?
Ona benzeyen biriyim.
Öyle mi?
<laughs> Oyum oyum evet. <laughs> Fakat ben bu keçe kalemle makyaj meselesine bayıldım. Harika. Kalem yanındaysa bana da yapar mısın?
Benim makyajımı o yaptı mesela. Şu makyaj.
Tamam hadi. Hadi yapıyoruz. Nerede kalem? Bulalım onu.
Harika.
Şimdi
Gördüğün gibi gayet ekipmanlar mükemmel. Yani metro istasyonundan keçeli kalem almışlar. Anne ruju. Yani hani hiçbir masraftan kaçınılmamış desem yeri var yani.
Hatta Fransa bayrağını söktük, Türk bayrağına çevirdik.
Yok artık ya.
Maviyi çıkarttık.
Bakar mısın, Fransa bayrağındaki maviyi çıkartmışlar. Kırmızı beyaz Türk bayrağı yapmışlar. Abi yani bir şey diyemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Evet, devam edelim. Mükemmel oldu. Woohoo!
Beyaz!
Kırmızı, beyaz. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz o zaman tribünlerde. Biz kafedeki röportajları çektik. Ay ne kadar şahane bir ortam var orada. Şimdi yürüyoruz karşıya Bahar'la beraber. E, stada gidiyoruz. Dom. Buranın adı Dom. Dom'un içindeki voleybol kız milli takımımızın, kadın milli takımımızın maçını izleyeceğiz. Bahar, ne diyorsun?
Burası aynı zamanda Paris'in en büyük konser salonu. Ee, bir beş altı yıl önce yapıldı ve çok büyük konserler yapılıyor. Ee, düşünün maçımız o kadar önemli ki bizi Paris'in en, en önemli, en büyük salonuna alıyorlar.
Vay be. Fakat senin küpelerin, benim makyajım bayağı yıkılıyoruz bence.
Çok iyi.
<laughs> Haydi bakalım. Evet, şimdi maçın oynanacağı Dome'un iç tarafına girmiş bulunuyoruz. Burada bayağı bir şenlik, karnaval havasında ortamlar var. Birazdan biz de Hospitality Lounge'a, özel bir lounge'a geçeceğiz. Sonra da tribündeki yerimizi alacağız tabii ki. Bir saniye kamerayı çeviriyorum, ortamı gösteriyorum her zaman olduğu gibi. Böyle bir ortamlar gördüğünüz üzere dünyanın dört köşesinden spor sevenler, turizm sevenler, aşıklar, sevgililer, sporcular, aileler, herkes burada olimpiyat ateşine gelmiş. <laughs> Selfie çekilenler, olimpiyat halkalarının önünde fotoğraf çekilenler. Böyle bir sıra var bu arada. Herkes bu sıraya giriyor. Bu logonun önünde, olimpiyat halkalarının önünde bir fotoğraf çektirebilmek için. Bir, iki, üç, gülümse. Bir, iki, üç. Evet. Bayraklı olanlar bitti. Şimdi bayraksız olanlar başlıyor. İçine oturmalar falan. Yani böyle bayağı suyunu çıkartıyoruz diyeyim ben size. Ya gerçekten şahane bir... Aa, makyaj artisti var. Wow. Biz de yaptırabiliyor muyduk acaba ya? Paris iki bin yirmi dört makyajı. Hello. Evet, sevgilisi de kendisini kaydediyor arada. Şöyle. Aa, bayağı güzel oldu. Makeup artist. Is this free or is this? This is free. Bir de bedavaymış arkadaşlar. Ha, bak burada da var. Aa, bayağı makyaj. Oo, bu bayağı iyi olmuş yalnız. Ya ben de mi yaptırsam acaba ya? Bu kadar gelmişken ben de mi yaptırsam? Türk bayrağı yapabilirler mi acaba?
Ama bana en güzel makyaj yapıldı zaten keçe kalemle. Şu kafalardaki şapkalarda biliyorsunuz olimpiyatların maskotu. Napolyon'un şapkası aslında ama, ama nelere nelere benzettiler, beğenmediler. E tabi medya mensupları da burada. Canlı yayınlar, özel röportajlar. Panam Sports kanalıymış bu. Evet, ortamlar böyle gördüğünüz üzere. Çin. Çok ciddi Çinli var. Çok ciddi katılım sağlıyorlar. Başarı da elde ettiler biliyorsunuz. Seyyar D J, seyyar D J. İstesek Tarkan çalar mı acaba? Tarkan oynama şıkıdım şıkıdım ya da kuzu kuzu. Burada da böyle küçük küçük tezgahlar kurulmuş. E, lisanslı olimpiyat ürünleri satılıyor. Anahtarlıklar, küçük maskotlar, tişörtler. İnsanlar bunları da alıyorlar tabii ki. Küçük magnetler buzdolabının üstüne takmak için. Bakayım başka ne var? Evet, dışarıdaki ortam aynen böyleydi. Sizi böyle hem Paris'in sokaklarında, o en kalabalık kavşaklarında yürüttüm. Hem de Hospitality Lounge'un, yani Dom'un önündeki bir çeşit açık hava fuaye alanının içinde yürüdük. Azıcık da dans ettik. Ortam şahane. Artık salona girelim. Maçın başlamasına sadece dakikalar kaldı. Oradan da yine özel videolarla karşınızda olacağım. Kızlar, güveniyoruz size. Kazansanız da kaybetseniz de Türkiye'nin gururusunuz hepiniz.